أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تنهر وأبك فحدث. صدق الله العظيم.
1989'da yaşandığı iddia edilen ve bir dönem tüm Türkiye'nin en çok konuştuğu konu haline gelen Karadedeler olayının geçtiği Davutlu Köyü'nü ele alıyoruz. Bu olay aynı günlerde okuldan yeni mezun olmuş bir gazeteci olan HB'nin de ilgisini çekti. Ve genç gazeteci olayı araştırmak için D köyüne gitti. Köyde 11 gün geçiren HB, köye vardığında köylüler ile röportaj yaptı ve bu röportajları kamerası ile kayda aldı. Röportajları sırasında köylüler esrarengiz varlıklar gördüklerini ifade etti ve genç gazeteciyi köyde kalmaya ikna ettiler. Fakat köyde geçirdiği süre zarfınca hiçbir anormal olay ile karşılaşmayan HB ayrılmaya karar verdi. Fakat köylülerin ısrarı üzerine kamerasını köydeki 14 yaşındaki bir çocuğa bıraktı. Çocuk eğer köyde olağanüstü bir şey olursa kamerayla kaydedecek, daha sonra da kasetleri gazeteciye verecekti. Gazeteci köyden ayrıldıktan 3 gün sonra gece vaktinde sivil giyimli 4 jandarma tarafından İstanbul'daki evinde köyde çektiği kasetler ile birlikte alınarak L ilçesinin jandarma komutanlığına getirildi. Ve jandarma komutanı kıdemli yüzbaşı AS tarafından sorgulandı. Kamera ile kaydeden sorgunun nedeni köydeki 3 evde yaşayan 7 kişinin kısmen parçalanarak öldürülmesi ve bir evin duvarına Arap alfabesiyle HB'nin isminin kan kullanılarak yazılmasıydı. Ölen kişiler arasında HB'nin kameraya bıraktığı çocuğu da bulunuyordu. Meydana gelen bu olay bölge halkı arasında korku ve paniğe yol açmaması için olay köylülere bir cinnet vakası olarak aktarıldı. Cenazeler sadece köylülerin ve jandarmanın katılımıyla büyük bir gizlilikle köy meydanına defnedildi. Yine iddialara göre köylülerin çoğu bu olaydan sonra köyü terk etti. Sorgusu tamamlandıktan sonra serbest bırakılan HB'nin giysileri, botları, not defteri ve kişisel eşyaları 3 Şubat 1989 Salı günü D köyünün civarında ormanda bulundu. Kendisi ise asla bulunamadı.
HB'yi sorgulayan Yüzbaşı AS ise bu olaydan bir sene sonra eşinden boşandı ve psikolojik rahatsızlıktan dolayı malulen emekli oldu. Yine aynı sene İstanbul'a yerleşerek tedavi görmeye başladı. 2006 yılında 59 yaşındayken ise geçirdiği bir bunalım sonucu kendisine ait silahla başına tek el ateş ederek intihar etti. Yüzbaşının kızı SF babasının ölümünden sonra özel kasasını açtı ve kasa içerisinde 3 zarf buldu. Zarfların bir tanesinde siyah beyaz fotoğraflar, diğer ikisinde ise kayıp gazeteci HB'ye ait bir not defteri, 1989 yılına ait gazete küpürleri ve 3 adet video kaset vardı. Kasetlerin üzerinde yazan tek şey Karadedeler olayı 1989'du. İlk video kayıtları HB'nin köylülerle röportajını, ikincisi ise HB'nin babası tarafından sorgulanmasını içeriyordu. Üçüncü ve son video ise köylü çocuğun çektiği görüntülerden oluşuyordu. SF'nin kasetlerinin şokunu üzerine atması birkaç yıl sürdü. 2009 yılında ise maddi zorluğa düşerek kasetleri satmak zorunda kaldı. Tüm bu olayların ardından 2011 yılında da Karadedeler olayının filmi yapıldı. Ancak eski köy muhtarı Ali Osman Karagöz ve yeni köy muhtarı Cevdet Ayas'ın iddiasına göre bu yaşananların hepsi köyün ismini kötüye çıkardı. Hatta iki muhtar da yaşananların gerçek dışı olduğunu herkese duyurmak adına hukuki süreç başlattı. Köylülerin yaşadığı iddia edilen olay hakkında konuşan Davutlu Köyü muhtarı Cevdet Ayas, bu yaşananlar köyümüzün ismini kötüye çıkardı. Bizzat savcılığa ve CİMER'e şikayette bulundum. Ancak şu ana kadar bir gelişme yaşanmadı dedi.